Gençler selamlar. Yeni bir Nes Nas'la karşınızdayım. Çok güzel bir türevin geometrik yorusu, yorumu, yorumu, yorumu sorusu geliyor. Şimdi öncelikle benim için şöyle bir fonksiyon olsun. Fx olsun bu fonksiyon. Hemen bir ufak anlatımımızı yapalım. Bu fonksiyonun üzerinde bir a, x virgül y noktası varsa ve ben tam şu noktadan bu fonksiyona bir tane teğet çiziyorsam benim için buradan çizdiğim teğetin eğimi şöyle m teğet, hani eğim demek m demekti, analitik geometriden kaldı bu. Ne oluyordu benim için? Fonksiyonun türevini al, bu noktanın x'i neyse oraya yapıştır ve devam et. Anlaşıldı mı? Hadi dalalım mı sorulara deyip başlıyorum. Şimdi ilk sorumuz iki bin on altı Ö S S. İsimler çok değişti son on yılda, on beş yılda, takılmayın siz bunlara. Sorusu ne demiş biliyor musunuz bu soruda? Şöyle bir fonksiyon verdim. A noktasında bu abiye teğet olan bir tane de şöyle zınk doğru verdim. Peki dikkat edersen şu nokta apsisi kaç o noktanın? Eksi iki. Aldığı değer kaç? üç. Bu ne demek senin için biliyor musun? F eksi iki eşittir üç olacak kardeşim demek. Kaçırma bunu. Peki devam ediyorum ben. Devam ediyorum ben. E buradan teğet geçtiğine göre ben hop teğetin eğimini bularak f türev eksi ikiyi bulabilirim. Ne olur benim için eğim? Şu açının tabii ki tanjantı idi. Karşısında kaç var? Sakın iki deme bana. Bak burası onun karşısı üç olur. Komşusunda kaç var? Yine üç olur. E bu açının tanjantı karşı bölü komşu, yani üç bölü üçten kaç çıktı? bir çıktı değil mi? Babayı bir çıktı. Doğrum çünkü nereye yatık abi? Sola yatık. Yani bunun eğim açısı aslında negatif. O yüzden bu eğimin değeri de negatif çıkacaktır. Demek ki f türev iki eksi bire eşitmiş deyip başlıyorum olaya. Ne soruyor bana? H'ın türevinde eksi iki. Dikkat edersen çarpımın türevi var. O zaman h türev x dediğimiz ifade çarpımın türevinden birincinin türevi çarpı ikinci artı. Dokunmuyorum x'e ve şöyle ikincinin türevini yazıyorum. Çarpımın türevini yazdıktan sonra soru tabii ki bitiyor. X yerine getirip h türev eksi ikiyi bulmak için eksi iki, eksi iki, bak buna da eksi iki koydun, sakın unutma. Bundan sonrası dört işlem. F eksi iki kaçmış? üç yazdım ben bunu. Artı diyorum eksi iki çarpı ne oldu benim için? F türev eksi ikim tabii ki o da eksi bir oldu. Eksi eksiden şurası artı iki gelecek. üç artı ikiden beş deyip bu soruyu tertemiz bitirmiş olacaksın. Peki nesi halletti isek hadi gel bakalım şimdi de nasıl sorarlar kısmıyla devam edelim.
İki farklı fonksiyon verdim. Okey mi? Bu fonksiyonlara teğet olan D bir ve D iki doğrularını verdim. Ne istiyorum senden? Hop bir saniye. Bir şey istemeden önce D bir ve D ikinin dik olduğunu verdim. Kaçırma sakın bunu. Ve bir tane G bileşke F fonksiyonu böyle ise A kaçtır dedim. Şimdi ben biliyorum ki teğet varsa türev var. Neden? Teğetin eğimi birinci türevdir. Peki hemen şu arkadaşın bir türevini alalım mı? Buradan karşımıza g türev fx oluyordu. Çarpı f türev x sana bileşke fonksiyonun türevi olacaktır. Ve sağ tarafın türevini alırsam iki x karenin türevi dört x yapacak. Eksi ax'in türevinden a gelecek. Bu dursun bir köşede. Yapıştır bunu cebine. Peki şuna bakıyorum. Ne var burada? F fonksiyonu. ikide üç. O zaman f iki eşittir üç olarak vermiş aslında sorumuz bize. Başka bir şey var mı? Var tabii ki. Hocam f türev ikiyi biliyor musun? Evet biliyorum. Değeri kaç? Onu bilmiyorum. F türev iki dediğim arkadaş teğeti bunun nedir? D bir midir? O zaman biz bunun eğimine M bir diyelim, olur mu? O zaman f türev iki de teğetin eğiminden M bire eşit olsun. Peki yürüdüm. Hocam G üç. Tamam, G üçü de biliyorsun. Şöyle kırmızıyla mı yazalım? Evet. G üç kaç oldu bana? Eksi bir oldu değil mi? Hocam G türev üçü biliyor muyum? Evet, onu da biliyorum. O da şöyle hop. Bak kim bunun teğeti? D iki. Eğimi kaç? Onu bilmiyorum ama M iki olarak yazabilirim. Şimdi x'i nasıl bulacağım? Arkadaşım dikkat et, dikkat et, dikkat et. Ne var benim için? iki var değil mi? Hiç korkmayacaksın bu soruda. Sezeceksin. Sen getirip buradaki x yerine iki yazarsan burası f türev iki olacak mı? F türev iki kaçtı bakıyorum. Burada yazıyor. M bir'di kalsın. Peki x yerine iki yazdım. F iki o kaça eşitti bakıyorum üç. Aa burası üç oldu. E burası komple de g türev üç oldu. G türev üç kaç? M iki yazmış bunu. X'e kaç yazdık biz? Unutmayın iki yazdık. Şuradaki x'e iki yazarsak bak burası da sekiz eksi a oldu mu sana? Ardından işte bitiyor soru. Arkadaşlar eğer D bir ve D iki birbirine dikse senin bildiğin tek cümle M bir çarpı M iki eşittir eksi bir. Eğer iki doğru dikse eğimler çarpımı eksi bir. E o zaman getirip sen bunların yerine eksi biri yaz ve sekiz eksi a eksi bir ise a değeri de buradan misler gibi dokuz olarak çıksın karşına. Bu soruyu da gömelim gitsin diyorum. Bir sonraki Nes Nas'ta görüşmek dileğiyle. İyi bakın kendinize. Koronadan uzak durun. Dikkat edin. Görüşürüz.